en büyük Adli Tıp Kurumu arasında yer alıyor. E, Diyarbakır tıp, Valisi açıklamalarda bulunuyor. O noktaya dönelim hemen. Kayıp olarak aranmaktaydı. Kayıp haberinin alınmasından itibaren bir jandarma komutanlığımızın koordinasyonunda başta jandarma, afat ve emniyet uzman personelimiz olmak üzere çok sayıda kamu görevlisi marifetiyle ve büyük bir gayretle arama faaliyetlerine bugüne kadar titizlikle devam edilmiştir. Diğer taraftan da konunun adli boyutuyla ilgili çalışma Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda yürütülmüştür. 8 Eylül 2024 Pazar günü Diyarbakır İl Andarma Komutanlığı koordinesinde bir jandarma arama kurtarma timi, iki sualtı kurtarma timi, iki jandarma özel harekat timi, iki komando timi, bir iz takip köpek unsuru, iki kadavra köpek unsuru, bir arama kurtarma köpeği, bir drone ve iki yeraltı görüntüleme cihazı ile mahallenin yakınından geçen eğer tutmaz deresinde yapılan aramada kayıp çocuk Narin Güran en son görüldüğünde üzerinde bulunan şahsi kıyafetleriyle birlikte dere kenarında çuval içerisinde üzeri taşla gizlenmiş vaziyette sabah saat 08.45 sıralarında maalesef ölü olarak bulunmuştur. İlk bulgulara göre kayıp Narin Güran'ın öldürüldükten sonra bir çuvalın içerisine konup dere kenarına getirildiği. Burada çuvalla birlikte derenin kenarında suyun içerisine yerleştirildiği. Üzerinin ağaç dalları ve taşlarla şüphe uyandırmayacak şekilde ve doğal bir görüntü verilerek kapatıldığı anlaşılmıştır. Daha önce aranılan tüm bölgelerin yeniden aranması çalışmamız kapsamında eğer tutmaz deresinin bu bölgesi yeniden aranmış ve uzman jandarma JAK ve JÖH ekiplerimizce kayıp kızımızın cenazesine, cesedine ulaşılmıştır. Kızımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Başımız sağ olsun. Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, konuyla ilgili malumunuz Cumhuriyet Başsavcılığımızın gizlilik kararı var. Müsaade ederseniz ben soru almayacağım. Yaptığımız açıklamalarla iktifa edeceğiz şu anda. Gelişmelerden ayrıca ihtiyaç duyuldukça basın ve kamuoyu bilgilendirecektir. Teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler.